Sevgili arkadaşlar, ahlak felsefesi e, ders sunumumuza hoş geldiniz. E, ahlak felsefesinin temel kavramlarını burada ifade etmeye çalışacağız. Burada özellikle Ö S Y M'nin sorduğu soru tarzlarına baktığımız zaman ahlak felsefesinin temel soruları üzerinde yoğunlaştığını görüyoruz. E, ahlaki eylemde özgür müyüz, e, değil miyiz tarzında sorular özellikle ağırlıklı olarak geldiğini görüyoruz. Bu bağlamda öncelikle ahlak felsefesinin temel kavramlarından başlamakta fayda var diye düşünüyorum. Özgürlük diye ifade ettiğimiz kavrama baktığımız zaman sevgili gençler, özgürlük öncelikle insanın iradesiyle istediğini yapabilmesi, karar verebilmesi durumudur. Dolayısıyla burada özellikle seçim yapabilme durumuna sahip ise bireyin özgürlüğünden bahsediyoruz. Dolayısıyla e, gelen sorularda ahlaki eylemde özgür müyüz sorusunda determinizm, indeterminizm, otodeterminizm, fatalizm gibi kavramlarda bunu anlayabilmenin yolu birey öncelikle özgürlüğün ne olduğunu anlamaktan geçiyor. Dolayısıyla özgürlük bireyin kendi iradesiyle seçim yapabilmesi, ister iyi isterse kötüyü dilediği gibi takdir edebilmesi, seçebilmesi şeklinde ifade ederiz. Sorumluluk diye ifade ettiğimiz kavrama baktığımız zaman seçimlerimizin sonuçlarını üstlenme şeklinde ifade edilir. Seçimlerde özgür irademiz söz konusuysa, birey kendisi karar verebiliyor ise burada bunun sonuçlarına ne yapmak zorunda? Katlanmak zorundadır diyoruz. Erdem diye ifade ettiğimiz kavram ise iradenin ahlaki açıdan iyi ve değerli olana yönelmesi şeklinde ifade edilir. Belli başlı erdemlere baktığımız zaman bilgelik, cesaret, adalet, çalışkanlık gibi temel erdemlerden bahsediyoruz. Bir diğer kavrama baktığımız zaman vicdan diye ifade ettiğimiz kavramdır. Vicdan iç mahkemedir. İnsanın yapıp ettiği e, eylemlerin neticesinde kendisinin e, kendini sorgulaması şeklinde ifade ettiğimiz bir kavramdır. Burada e, birey kendini mahkemeye tabi tuttuğunu görüyoruz. Bir diğer başlığımıza baktığımız zaman ahlak felsefesinin temel sorularından bahsediyoruz. Burada ahlak felsefesinin temel soruları nelerdir dersek, ahlaki eylemde bulunurken özgür müyüz? Ahlaki eylemlerin amacı nedir? Evrensel ahlak yasası var mıdır? Ahlak yasasını belirleyen özellikler nelerdir? Ahlaki yargıların özellikleri nelerdir? Soruları temel belli başlı sorular olduğunu görürüz. İnsan ahlaki eylemde özgür müdür sorusuna baktığımız zaman determinizm, indeterminizm, otodeterminizm, libertarianizm, fatalizm şeklinde karşımıza çıktığını görüyoruz. Eylemlerde özgür olup olmadığımızla ilgili temel kavramlar. Birinci kavramımıza baktığımız zaman determinizm diyoruz. Determinizm de belirlenimcilik. Daha önceki ifadelerde de duyduğunuz gibi, bildiğiniz gibi determinizmde bir nedensellik ilişkisi vardır. Burada anahtar kelimemize baktığımız zaman nedensellik, yani bir sebep ortaya çıkmışsa mutlaka bunun neyi vardır? Sonucu vardır. Yani bir takım etkenler var. Bu etkenlerin sonucu olarak eylemler belirlenmiştir. Yani neden sonuç ilişkisi burada e, belirleyici kavram olarak ifade ederiz. Bireyin özgürlüğünde bir takım psikolojik, toplumsal, ahlaksal, hukuksal etkenler söz konusuysa, bu etkenlere bağlı olarak eylemde bulunuyor ise dolayısıyla eylemi kendisi belirlemiş sayılmaz. Bundan dolayı da özgür değildir şeklinde ifade edilir. Ahlaki eylemde özgür değildir. Bu belirlenmiştir. Ne tarafından belirlenmiştir? Bir takım etkenler tarafından, psikolojik, toplumsal etkenler tarafından belirlenmiştir deriz. Bir diğer kavrama baktığımız zaman indeterminizm, belirlenemezcilik şeklinde ifade ederiz. Burada da eylemleri belirleyen ya da bireyin seçimini belirleyen bir takım etkenler vesaireler söz konusu değil. Dolayısıyla hiçbir kısıtlama söz konusu değildir. Bundan dolayı eylem, eylemde dilediği gibi seçim yapabilir. Ee, seçim yapabiliyorsa sonucunda sorumluluğunu üstlenmek zorunluluğu söz konusudur diyoruz. Otodeterminist anlayışa baktığımız zaman ahlaki özerklik diyoruz. Bu ahlaki özerklik anlayışında da insan davranışı belirleyen, etkileyen bir takım etkenler olacaktır. Olsa da özgürlük kişisel olarak belirlenen bir durumdur. Kişi kendi özgürlüğünü kendisi yaratır. Özgürlük insanın kendi ahlaki değerlerini oluşturabilme ve değerlere ulaşabilme özgürlüğü olarak ifade edilir. Dolayısıyla özgürlüğün kaynağı bireyin kişiliğidir. Kişiliğine bağlı olarak özgürlük alanı ne yapar? Belirler. İnsanın kişiliğini geliştirerek ve aklını kullanarak özgürleştiği ifade edilir. Özgür olduğuna göre yine sorumlu olduğunu ne yaparız? İfade ederiz. Özellikle burada anahtar kelimemiz nedir? Bireyin kişiliğidir. Kişiliğini geliştirerek özgürlük alanını belirler şeklinde ifade ediyoruz. Aynı zamanda ahlaki anlamda özellik alanını belirlemiş olur diyoruz. Bir diğer kavrama baktığımız zaman libertarianizm, özgürlükçülük diye ifade ediyoruz. İnsan eylemlerini belirleyen kurallar olmadığından insan özgürdür. Devletin olabildiğince küçülmesi ve insanlara ahlak kısıtlama yapılmaması gerektiğini savunarak özgürlükleri azamileştirmek, en yüksek düzeyde tutmak isteyen bir anlayıştır. Liberalizm kavramından ortaya çıkmış bir anlayıştır. Özellikle ekonomideki liberalist anlayışta Adam Smith'in ifadesiyle bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler felsefesi ahlak alanına da uyarlanmış olduğunu görüyoruz. Bir diğer kavramımıza baktığımız zaman fatalizm, kadercilik, yazgıcılık şeklinde ifade ettiğimiz bir kavram. Her şeyin önceden doğaüstü bir güç tarafından belirlendiğini ve hiç kimsenin bu yazgıyı değiştiremeyeceğini savunan bir anlayıştır. Öyleyse birey yazgısını değiştiremiyor ise nedir? Birey sorumlu değildir şeklinde ifade ederiz. İslam felsefesinde cebriyecilik diye ifade ettiğimiz kavram bununla eş anlamda kullanılabilen bir kavramdır diyoruz. Fatalizme göre birey kesinlikle kesinlikle iradesini kullanabilme özgürlüğüne sahip değildir. Yazgısını değiştirme imkanına sahip değildir. Bundan dolayı özgür değildir şeklinde ifade ederiz.
Bir diğer kavramımıza baktığımız zaman ahlaki eylemin amacı nedir sorusunu soruyoruz. Ahlaki eylemin amacı genellikle bir mutluluk, iki ödev şeklinde ifade edilir. Burada mutluluk kavramı farklı şekillerde ifade edilir. Mesela Aristippos ve Epikuros'un anlayışı içerisinde mutluluk haz diye ifade edilir. Yani hedonist bir bakış açısı olarak ifade edilir. Sokrates'in e, ahlaki eylemin amacı yine mutluluktur. Ama burada bilgide temellenen erdem şeklinde ifade edilir. Erdemli insanın bilgili olduğunu ya da bilgili insanın erdemli olduğunu, erdemli insanın da mutlu olacağını ifade eden bir anlayıştır. Platon'da mutluluk iyi ideasına uygun hareket etmektir, ona ulaşmaktır şeklinde ifade ederken, Aristoteles'te mutluluk aşırılıklardan kaçınmak şeklinde ifade edilirken, Farabi'nin anlayışı içerisinde Tanrı bilgisine sahip olmak şeklinde ifade ederiz. Diyojen'in anlayışında aldırış etmeme şeklinde ifade ederken, ikinci bir e, amaç, ahlaki eylemin amacı ödev olarak ifade edilir. Ödev dediğimiz zaman Kant akla gelir. Kant'ın felsefesine baktığımız zaman iyi niyet ya da hiçbir çıkar gözetmeden eylemde bulunma, iyi niyetli yapılan, iyi istençle yapılan bütün eylemler ahlaki eylem olarak ifade edilir. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman evrensel ahlak yasası var mıdır şeklinde karşımıza bir soru çıkar. Burada da evrensel ahlak yasasını reddedenler dediğimiz zaman arkadaşlar hedonizm, egoizm, anarşizm, pragmatizm, nihilizm, egzistansiyalizm diye ifade ettiğimiz felsefeler evrensel ahlak yasasının varlığını reddederken kabul edenlere baktığımız zaman öznel temelle ifade edenler utilitarizm yani toplumsal fayda, entüisyonizm sezgicilik şeklinde ifade edilirken objektif temele dayandıranlara baktığımız zaman Sokrates, Platon, Farabi, Spinoza gibi kişilerden, Kant'tan bahsediyoruz. Burada evrensel ahlak yasasının varlığını reddeden görüşlerden birincisine baktığımız zaman hedonizm, hazcılıktır. Hedonizm deyince Aristippos ve Epikuros akla gelir. Burada özellikle bilinmesi gereken şey, hoşa giden bir şeyin yarattığı, uyandırdığı duyguya haz adı verilir. İnsan doğası gereği acıdan kaçıp hazza yönelen bir varlıktır. Haz bireysel olarak ortaya çıkan bir hoşlanma duygusudur. Özellikle Aristippos'un haz anlayışına baktığımız zaman bedensel hazlar olarak ön plana çıkarken, Epikuros'un hazına baktığımız zaman daha çok zihinsel ve ruhsal hazlar şeklinde ifade edilir. E, dolayısıyla zihinsel ya da ruhsal hazlar kişiden kişiye değişeceğinden dolayı evrensel bir ahlak yasası yoktur şeklinde ifade eder hedonist anlayış. Bencilliğe baktığımız zaman Thomas Hobbes'u görürüz. Thomas Hobbes'un anlayış içerisinde insan sadece ben sevgisiyle donanmıştır. Hayatı sadece ve sadece kendi hayatını devam ettirmek, kendini koruma güdüsüyle donanmıştır. Bundan dolayı birey daima yararına, çıkarına uygun olanı yapar. E, dolayısıyla her insanın çıkarı da birbirinden farklı olacağından dolayı evrensel bir ahlak yasasından söz edilemez şeklinde ifade eder egoist anlayış. Anarşizme baktığımız zaman kural tanımazlık. Burada Proudhon ve Steiner'dan bahsediyoruz.
İnsan özü itibariyle iyidir. Bu durumun devam edebilmesi için insan özgür olması gerekir. Dolayısıyla ahlak ve hukuk kuralları, devlet vesaire gibi kurallar insanın özgürlüğünü kısıtlayacağından dolayı bu da insanın e, iyi olmasına nedir? Engeldir. Yani kurallar iyi, insanın iyi olmasına bir engel teşkil etmektedir. E, dolayısıyla insanın kendisi bunların olmadığı bir dünyada daha iyi gerçekleştireceğinden dolayı bu nedenle her türlü kuralı, yasayı ne yapmak gerekir? Reddetmek gerekir anlayışı anarşist anlayıştır. Öyleyse hiçbir kural, hiçbir e, yasa ne yapılmaz? Ahlak yasası, ahlak kuralları kabul edilmez diyoruz. Pragmatizme baktığımız zaman William Jameson ve John Dewey'nin anlayışı içerisinde davranışın sonucunda ortaya çıkan faydaya göre değerlendirme yapılır. Faydalı olan eylem iyidir, faydalı olmayan eylem kötüdür. E, dolayısıyla fayda kişiden kişiye değişeceğinden dolayı evrensel bir ahlak yasası yoktur şeklinde ifade eder. Nihilist anlayışta Nietzsche'ye baktığımız zaman var olan değerlere, düzene karşı çıkar, hiçbir değer tanımaz. Nasıl ki varlık felsefesinde varlığı reddederdi, ahlak felsefesinde ahlak kurallarını reddeder, siyaset felsefesinde ideal düzeni reddeder. E, dolayısıyla reddetme felsefesi eşittir nihilizm şeklinde aklınızda kalmasında fayda var. Varoluşçuluk dediğimiz zaman egzistansiyalizm, bunu varlık felsefesinde de ifade etmiştik hatırlarsanız. İnsan önceden belirlenmiş özü yani kaderi yoktur. Bu özü verecek hiçbir güç yani Tanrı da yoktur. Bu durumda insan tamamen özgürdür. Özgür insan özünü ve değerlerini de kendisi oluşturacaktır. Dolayısıyla o ne olmak istiyorsa o olacaktır. Bundan dolayı, bundan dolayı herkes kendini gerçekleştirme noktasında birbirinden farklılık arz edeceğinden ya da farklılık göstereceğinden dolayı e, evrensel bir ahlak yasasına ulaşmamız mümkün değildir şeklinde ifade eder varoluşçu felsefe diyoruz. Bir diğer anlayışa baktığımız zaman, evrensel ahlak yasasının varlığını kabul eden görüşe baktığımız zaman, öznel temele dayandıranlar dediğimiz zaman bunlardan birincisi utilitarizm diye ifade ettiğimiz anlayışı görürüz. Utilitarist anlayışın temel felsefesine baktığımız zaman burada toplumsal fayda deriz. Gerek Bentham'da gerekse Mill'in anlayışı içerisinde fayda olabildiğince fazla insan için olmalıdır anlayışı var. Olabildiğince çok sayıda insana fayda sağlayan eylemler haz verir. Haz ise toplumun faydası ön plana düşün, ön plana çıkarılarak seçilirse bireyi mutluluğa götürür anlayışı söz konusudur. Mill'in anlayışı içerisinde herkes kendi yararıyla başkalarının yararı arasında uyum kurmalıdır. O halde yalnız tek insan için değil, herkes için yararlı olan, iyi olanın gerçekleştirilmesi gerekir. Dolayısıyla toplumsal fayda diye ifade ettiğimiz anlayış içerisinde evrensel ahlak yasasının söz konusu olduğunu ifade eder Bentham ve Mill'in anlayış içerisinde. Sezgicilik dediğimiz zaman yine evrensel ahlak yasasının varlığını kabul eden anlayış içerisinde, Bergson'un anlayışı içerisinde Kendi sezgine uy ki hem kendin hem de başkaları için iyi olan yapmış olasın şeklinde ifade eder. E, dolayısıyla insan sezgilerine uyduğu takdirde iyi olanı gerçekleştirmiş olacaktır. E, dolayısıyla evrensel ahlak yasası sezgiye uyma şeklinde ifade edilir diyor ben e, Bergson diyoruz. Bir diğerine baktığımız zaman nesnel temelle açıklayanlar dediğimiz zaman Sokrates'i görürüz. Sokrates'in anlayışı içerisinde erdem bilgi olduğu ifade edilir. Kendini bilmesi gerektiğini ifade eder. Öncelikle ilke olarak kendini bil anlayışına sahiptir. İnsan kendini tanımadıkça kendisi için neyin iyi, neyin kötü olduğunu bilemez. Yani kimse bilerek kötülük yapmaz. Öyleyse kötülüğün nedeni nedir dediğimiz zaman kötülüğün nedeni bilgi eksikliğidir. Kötülüğün nedeni cahilliktir, bilgisizliktir. Dolayısıyla kişi duruma göre ne yapmaz? Davranmamalıdır. Yani durum ahlakına göre davranmamalıdır. Durum ahlakı diye ifade ettiğimiz şey şartlara göre değişen ahlaktır. Durum, Sokrates'e göre durum ahlakı yoktur. Platon'un anlayışına baktığımız zaman iyilik ideası çerçevesi içerisinde mutluluk neyle elde edilir? İyilik ideasına uygun davranışla ifade edilir. İdea <clears throat> anlayışı, e, idealar evrendeki ya da idealar kuramındaki iyilik ideası doğuştan getirdiğimiz bir anlayıştır. En yüksek iyiye ulaşan insan erdem sahibi insandır. Erdem diye ifade ettiğimiz şey de bilgelik, cesaret, ölçülülük gibi temel kavramlar olarak ifade edilirdi. Farabi'ye baktığımız zaman Farabi'de insan eylemlerinin amacı en yüksek iyiye ulaşmaktır. E, dolayısıyla en yüksek iyi nedir dersek zorunlu varlık diye ifade ettiğimiz Tanrı'ya dayalı olan eylemler iyi olandır. En yüksek iyi ve iyiliğin kaynağı nedir? Zorunlu varlıktır. Yani Tanrı'dır. E, dolayısıyla gerçek varlık Tanrı olduğuna göre Tanrı'nın koymuş olduğu yasalara uygun hareket ettiğimiz takdirde iyi olanı gerçekleştirmiş oluruz şeklinde ifade eder Farabi. Spinoza'ya göre baktığımız zaman her şey bu mutlak cevherden, yani Tanrı'dan türemiştir. Her şey aynı zamanda Tanrı'nın kendisidir. Yani Tanrı ile evren bir ve özdeştir. Bu anlayışa aynı zamanda din felsefesinde panteizm deriz. İnsan bu evrenin parçası olduğundan aslında özgür değildir. Gerçek özgürlük insanın kendi doğasının zorunluluğunu bilmesi, buna ayak, ayak uydurması ve Tanrı'nın evrenle ve bir ve aynı olduğun bilgisine sahip olmayla elde edilir. Öyleyse insan diyor tutkularını ve düşünce ikilemin içinde yaşar. Tutkular güçsüzlük ve tutkular güçsüzlük ve e, erdemsizlik halleridir. Öyleyse İnsan tutkular içerisinde olduğu müddetçe nedir? Köledir. Düşünce durumunda ise nedir? Özgürdür. Ahlakın görevi nedir? Tutkuları yenmektir. Neyle? Düşünceyle tutkuları yenmek gerekir anlayışına sahiptir. Ve dolayısıyla Tanrı ile Tanrı ile bir olduğunu bilmek gerekir anlayışı söz konusudur diyoruz. Bir diğer kavrama baktığımız zaman ahlaki eylem, evrensel e, ahlak yasası dediğimiz zaman Kant'ta ödev olarak ifade edilir. Özellikle buna dikkatinizi çekerim. Bu yıl gelme ihtimalini beklediğim sorulardan bir tanesi ahlak felsefesinde. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Kant ödev ahlakı yani iyi niyet olarak ifade edilir. Kant'ın ahlakı ödev ya da iyi niyet. Yasa bizim içimizde var olan iradeyle gerçekleşir. Bu otonomi yasası olarak ifade edilir. Otonomi yasası kendi içinde olmaktır. Yasası kendi içinde olmaktır. Yani kimin kendi içinde? İnsanın kendi içinde olmaktır. Bununla birlikte özgürlük ortaya çıkar. Bu ahlaki eylemin temel şartıdır. Ahlak yasasına uymak zorunluluk değil, bir ödevdir şeklinde ifade edilir. Ödev nedir dediğimiz zaman ödev yapmayı, yerine getirmeyi kendi isteğimizle üstlendiğimiz, sorumluluğunu üzerimize aldığımız bir nedir? Buyruktur şeklinde ifade eder. E, dolayısıyla bu buyruk bizim kendimize koyduğumuz nedir? Bir buyruktur, bir yasadır şeklinde ifade eder. Bu yasaya da koşulsuz buyruk der. Koşulsuz buyruk dediğimiz zaman bir koşula bağlı olmadan, bir koşula bağlı olmadan bütün insanlar için geçerli olan buyruktur bu. İnsanın arzu ve isteklerine bağlı olmayan bir buyruktur bu. Eylemin muhtemel sonuçlarını dikkate almadan, yani sonuca bağlı olmadan zorunlu olarak ortaya çıkar. Dolayısıyla koşulsuz buyruğun temeli olarak da Kant'ın anlayışı içerisinde, maksimleri içerisinde öyle davran ki davranışın temelindeki ilke tüm insanlar için geçerli olan evrensel ilke ve yasa olsun. Öyleyse senin davranışların bütün insanların davranışlarının ilkesi haline gelsin şeklinde bir yasa. İkinci kavrama baktığımız zaman ikinci önermeye, insanlığı, insanlığı kendinde ve başkalarında bir araç olarak değil, her zaman bir amaç olarak, neyi? İnsanlığı bir amaç olarak görecek şekilde davran, davranışındaki ilke bu olmalı. Öyle davran ki iraden kendisi, iraden kendisi herkes için geçerli olan kurallar koyan bir yasa, yasa koyucu olarak hissetsin. Yani yasa koyucu olan kim? Sen ol anlayışı. Eylem bir çıkar veya beklenti içerisinde yapılmışsa bu eylem koşullu eylemdir ve bu eylem ahlaki bir eylem değildir. Eylem ödev duygusu içerisinde hiçbir çıkar ve beklenti içerisinde girmeden, anahtar kelimemize dikkat edin, hiçbir çıkar veya beklenti içerisinde girmeden koşulsuz buyruk ile yapılmış ise ahlakidir.
Bir davranış yapılmadan önce o davranışın yapılış amacı yani niyeti önemlidir. Niyet diyoruz. Burada niyet sadece ödeve uygun olarak amacı kendisi için olan salt iyiyi yani iyi niyetle gerçekleşmektir. Salt iyi yasaya uygun olandır şeklinde ifade ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada ödev ahlakı dediğimiz zaman iyi niyet, koşulsuz buyruk diye ifade ettiğimiz kavram çerçevesi içerisinde ifade etmemizde fayda var diyoruz sevgili gençler. Bir diğer